Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft, ay dur pardon. Ya, evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Daha yeni sesim gelmedi bence.
Evet. Aa, Creeper.
Merhaba.
Dışarıya çıkalım ve onu öldürelim. Oğlum Creeper daha önemli bu arada.
Ne?
Lan elimde kılıç yok.
Ha, öyle oluyor bazen.
Vay be, vay be, vay be, vay, vay, vay be.
Tek dedi ben. Creeper'cık. Sakın o akvaryumda patlama, valla çok kötü olur.
Bugün biraz sade sanki.
<laughs> Ne sade bu arada?
Çok sade gibi.
Ne sade peki?
Video. Size de gelmiyor mu arkadaşlar?
Pişt, videocuk. Arkadaşlar biz bir tane şey bulduk. Mesela bakın. Mod yükledik. Bu mod arkadaşlar. Daha fazla mod yükleyelim mi? Örümcek adam modu, end modu falan.
Ha.
Ben sana göstermiştim ya.
Ha evet. Bu arada evet. Evet.
Mesela biz bu şey örümcek adam modu yükledik, sonra geri kapattık ama. Yani bu son.
Aynen. Kötüydü ya.
Abi o ağ atıyordu ama atmıyor nedense. Mesela Venom Blow var, Venom. <laughs> Ben iyi söyleyemiyorum bu arada.
Ben.
Tamam e işte. Güzel seni gidiyor. Abi burayı güzel yaptık mı sana göre? Peki.
Evet.
E Berkay ama ya.
Birleşik olmuş.
Yok ay. Berkay ama.
Burada bir arı kovanı olsa. Ben arı kovanı ar, arı, arı çiftleştirdim. İki tane yavru arım var.
Ana oğlum ben unutup durdum. Mesela bugün yapacağım işte o gün.
Neyi?
Ee, arı kovanını kıracağım. Yeter. Arkadaşlar evimiz güzel mi sizce?
Bilmem. Önceki evimiz daha iyiydi ya.
Ne alaka?
Arkadaşlar bu arada bizim ikinci sunucumuz vardı ya, çökmüştü.
Hı.
Hasan bir tuşu bastı. O, o da gelmiş. Ona da devam etmemizi istiyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar biz bu arada bundan sonra Skyblock e, videosu çekeceğiz yarın.
Hı, onu da kaçırmayın diyelim.
Yani Skyblock. Skyblock ne demek bilmeyenler varsa tek blok. Belki internette falan görmüşsünüzdür.
Bir adadasınız arkadaşlar. Orada ha.
Blok kırıyorsunuz. Sonra daha çok geliyor altınıza bir yani bana bile.
Yok yok.
Nasıl?
Öyle değil.
Nasıl?
Sandık var işte. Benimki de
Yani kırınca altına sandık geliyor falan.
hayır lan.
Nasıl oğlum? Neyse boş ver.
Ağaç falan var benimkinde.
Ha, o, o Skyblock farklı, o Skyblock farklı bu arada.
Seninki farklı mı?
Hı hı. Beni bildi. Ha, o Skyblock'u da biliyorum da. Yani.
Hangisi daha iyi?
Bence benim bildiğim.
Dokan Adam da oynamıştı seninkinde mi? Tek blok.
Aynen.
Gerçekten tek blok.
Ya ben buraya makas yapmaya gelmedim.
Ne bileyim ben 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 ben.
Sana makas almaya geldim. Merhaba Berkay. <laughs>
Merhaba ben Berkay.
Bu bize makas satıyor. Bak gibi.
Tamam.
Ben de sarmadım bu arada. Öldüm. Oha! O X P!
What? Al al al.
Yalnız cehenneme gidip bundan alalım. Bir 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 bir. Yok bunu satmam bu arada. Bu ne?
Aman.
Tavşan, tamam, bol bol tavşan keseriz.
Aga küçük tavşanlar.
Ya da sevmiyorum.
Diye ses çıkıyor örümcek. Örümcek adamın da bu arada arkadaşlar çürük et para. Para karşılığında sana zümrüt veririm diyor örümcek adam modunda.
Aynen. Hı hı. Aa, makas o. Alan makası.
X P'leri de alalım ha bunu aldıktan sonra.
Aynen. Yalnız bayağı bir şey.
Alalım lan onları. Onlar çok değerli oyunda.
Bayağı. Oyunda en değerli şey sen bilmiyorum.
Ne?
O oyun seni bilmediğin bir ok. Şans oku.
Ne?
Olsun.
Ha, komutlarla mı alınıyor?
Hayır.
Ne?
Oyunda çok nadir bulunuyor.
Nerede bulunuyor bunu?
Onu bilmiyorum ama çok nadir bulunuyor diyor. Oğlum, bu, bu ne ya?
Ver ben alayım biraz da.
Ah, kırıldı. Neyse arı kovanlarını alalım.
Merhaba ben Berkay.
Gel.
Ee,
Aa, şu girdap büyüsünü alsak mı? Yağma mı? Aa, yağma çok güzel.
mesela
Mesela bir tane e, e, şey, e, Enderman öldürme yüz tane Ender Pearl veriyor.
oğlum yap lan. Şey gibi ganimet gibi bu da.
yirmi altı yuh. Abi yuh.
Olur.
Olur.
Yağma iyi lan. Elinde zümrüt olan bir köylü diyelim. Şak öldürdün.
Gene yağma. Lan ikisi de aynı. Yağma üç. Yağma üç.
Ya ama
Aa, bu daha ucuz.
yirmi altı yirmi dokuz tamam. Oy oy.
Var mı sende? Bunlardan.
Yakın yaparız. Bunu bilmiyorum, kazık gibi.
yirmi dört. Bunlar.
Gel bakayım gel. Seni satıyorum. Tamam tamam. Tamam.
Aa, bir şeye pişiriyor. Bir zümrüte pişirim tüm balıklarını diyor.
Aynen. <laughs>
Ee, bu adam balık işi.
Aynen.
Balıkçı mı bu?
Tabii balıkçı bak.
Ha, balıkçı.
Yalnız bu eski zamandaki balık. Dokusu. Eski, çok eski zamanlar aga be. Şimdi bir on dokuz çıktı. bir on dokuz.
Bir de yirmi çıktı.
Yani. Yalnız
Chapter üç çıktı mı bu arada?
hangi chapter?
Chapter üç Poppy Playtime.
Yok lan daha değil. iki bin yirmi üçe girmedik.
Ha, iki bin yirmi üç değil mi?
Aynen. iki bin yirmi üçe gireceğiz. Bir, bir iki üç gün falan bekleyeceğiz. Sonra chapter üç çıkacak.
ikiyi oynayanlar üçü çok iyi anlar arkadaşlar. birde de öyle oldu. ikide falan da değil mi?
on beş kömüre bir şey.
Senin zümrüt kastığın kaç veriyordu ya?
Bu arada bak. Dan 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 dan.
Senin zümrüt kasmıştın ya sen bir sürü kömüre.
Hı?
O kaçtı?
altmış dört altmış dört altmış.
Yo yo kaç kömür veriyordun?
Bir beş. Ama bunda on beş.
Zümrütler arttı diyor.
Aynen. Ah. Oo tamam. Oo tamam.
Oğlum gideriz bunları şeyden alırız.
Yani.
Şu şey var ya bak, bunu gideriz biz şeyden alırız.
Tamam onu almayalım. Tamam gel.
Onu Stronghold'dan falan kazarız gene.
Pişt, gel lan çiftçi.
Servetle bir de.
Çiftçi nerede lan?
Berkay ona işkence yaparken öldü herhalde.
<laughs> Bu altın elma yapma farmı gibi düşün. Farm ya bir de farm. Yalnız çok basit bir gol. <laughs>
Şarkıyı siz de duyuyor musunuz arkadaşlar? Sanırım hayır. Bana zor geliyor.
Bak bak bu arada telefon kırmızı.
Nasıl kırmızı? Aa!
Aynen. Da da da.
Büyük ihtimal duyulmuyor ama. Sesi full kısınca duyulur mu? İyice yaklaştı da.
Bence sanmıyorum.
Aynen.
Evet arkadaşlar bilmiyorum, belki de ses gelmemiştir. Bizim sesimiz de gelmemiştir belki. Ha na ra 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 ra. Çiftçi çok, iki tane çiftçi mi?
What?
O, o oluyor oluyor.
Ne oluyor lan? Sen mi yaptın?
Oluyor oluyor. Neyi?
İkinciyi.
Yo, sen ne satıyorsun mu? Çekil lan, ben yapacağım. Sizin yaptığınızda.
O köylü sana işkence yapacak. Berkay'a da yapacak yani bana.
Niye?
Şimdi duyurur bak.
Bir tane çocuk da bak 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 bak. Sen ikinci köylü. İkiniz aynı mısınız lan? İkiniz de aynısınız.
Nasıl bu arada?
Ne?
Köylü farmı yapmışsın sen.
Tabii. Bir sürü köylü. Bu arada ben şey farmı biliyorum.
Ne?
Bir tane. Hmm.
Canavar farmını biliyor musun?
Ee,
Ben yapıyorum.
bu arada ben Iron Golem farmının en basit şeklini biliyorum.
Ben de canavar farmını. Çok kolay ya, değil mi benimki?
Benimki de kolay bu arada. Bir demir farmı.
Senin benimki daha kolaydır abi. Nasıl seninki?
Ben anlatamam. Yani yapayım, tamam mı? Arkadaşlarla beraber yapalım.
Benimki şöyle. Gölgeli cam yapabiliyor musun? Yapabilir misin hatta?
Yaparım.
Tamam. Gölgeli camları üstte yapıyorsun. Alta doğru bir yer var. sekiz blokluk yer açıyorsun.
Olur mu?
Su koyuyorsun. Sular sekiz bloğa gidiyor ya.
Hı hı.
Sonra canavarlar spamlanıyor. Sonra oraya ben yaparım ya aman. Sen Huni'den sandığa.
Ha, burada bir daha var.
Her farmda olan Huni, Huni'den sandığa. Değil mi?
Aynen. De burada bir tane köylü var, tamam. Ben burada bir köylü yok diyecek. Aa, tamam. Hayır, tam belki belki o onun kazı.
Bu arada ben Mojang olsaydım ne yapardım söyleyeyim mi?
Hı.
Bak. Bu bot ya. Bu botu üstü e, mavi, altı kırmızı diyelim. Öyle yapabiliyor.
Yapabiliyor muyuz?
Ben olsaydım.
Ha.
Ulan.
Ne oldu?
Aa, dur bir saniye bak. Şurası Spiderman şeyinde e, maviydi, altı da kırmızıydı değil mi?
Hı?
Hiç hesaplamadan tutturdum lan.
Vay be.
Şimdi anladın değil mi sen de?
Aynen. Adam kafasını salladı tuttu lan.
Şu kaydırak da şey, burada parktayız arkadaşlar. Şu kaydırak da şey kırmızı mavi.
Aynen.
Oh.
Hadi gidelim bakalım. O o o arıları <laughs> yapmaya gidelim. Hadi bakalım.
Arıların yuvasını bozmaya gidelim.
Lan. Tamam tamam. Ben bizi kazıkladı mı bu ya sandım. Şey, bu iyiydi şey. Ben dedi ha. Bu arada. Şunları koy.
Hani arıları var ya, ben onlardan bal alıyorum. Bana saldırdıklarında da suya atıyorum. Orada boğulup ölüyorum. Evime gidiyorum. Orada sandığıma koyuyorum.
E,
Sonra onlar da bana bal topluyor.
envanteri kuru mu var?
Evet.
Ay be.
Sende de var.
He. Aa, elinde ölümcülük totem yok mu?
Burada bir şey gösterebilir miyim sana?
Ha.
Şimdi lan.
Muhammed. Muhammed gitti.
Şimdi.
Dur dur.
İki tane çiçek al. İki tane. Sadece iki tane.
Nine. Evet.
Tamam. Arı kovanın yanına git.
Dolu, dolu olanın yanına gidelim. Yok lan, dolu zaten dolmuş. Dolu olmayana gidelim.
Bak şimdi ver bana.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar da görmüş olurum.
Oğlum burada arı, arı yok galiba. Dur. Sesi dinleyelim bir. Arı yok değil mi?
Yok. Yine gidelim.
O yüzden boş. Ne anlamı var bu arı kovanının? Nasıl lan?
Hayır, balta falan var. Baltayla.
Bu. Baltayla. Bu makasla değil mi?
Sen makas değil mi biliyorsun?
Hı hı.
Makasla arı kovanı keseni gördün mü?
E, evet.
Kim?
Valez.
Sen Java diyorsun.
Valez.
Sen Java diyorsun.
Ya. Baltayla mı kırılıyor onlar?
Ne sandın?
Çünkü oğlum ben de Java izliyorum zaten hep.
G T A izlememişsin sen ha.
Ne yapayım, herkes Java oynuyor.
Ben oynamıyorum. Sen de oynamıyorsun. Kendini izle.
Allah Allah.
Kendini izle.
Ne yapıyor lan? Sanki video kötü oldu gibi lan.
Ne?
Sanki video kötü oldu gibi. Emin misin bak?
Olsun.
Emin misin?
Ne için?
Kırıyorum bak.
Dur.
Sanırım öyle değil.
Al.
Geldi mi? Oğlum öldürme bari lan, gitsin.
Gelmedi. İyi tamam ya.
Zaten yarım kalple kurtuluyor.
Tamam ya, yardım edin.
Ah, hepsi soktu mu seni?
Aynen.
Hayır. Soktuktan sonra ölüyorlar onlar.
Aga be.
Versene bir.
Boş ver ya.
Geldi mi?
Gelmedi mi?
Kürek mi lan?
Yalancı.
Kürek mi lan? Oğlum ne bileyim ben. Ben balta sanıyorum işte.
<laughs> Ama inşallah. Ama arı kovanı boşa gitti. Şimdi arkadaki kar şey ne, ne anladınız? Arı kovanı kaldı işte. Arkada da bir tane arı kovanı var. O kaldı bize işte.
Hem de gidelim mi ya? Çok sıkıcı oldu gerçekten ya.
Burası soğuk soğuk.
Aynen. Diğer eve gidelim mi lan? Bir.
Tamam. Oraya bir uğrayalım.
Burada senin ilk şey gelmedi değil mi?
Hı.
Birinci hesabımız.
Hayır.
Aga be.
Birinci hesap şey. Al.
İki geldi yani.
Evet. Maalesef. Aga be. Birinci hesap. Aga be.
İki de iyiydi lan. İki de iyiydi.
Bence bu daha iyi. Baksana. Ne güzel. Ha arkadaşlar biz size bir şey gösterememiştik.
Ne?
O videoda sadece bir şeyler yapmıştı.
Evet.
Bakın arkadaşlar komut blokları var ileride.
Yani ismini tanıtmak o video olmadı.
Niye?
Ablam ismini tanıtmak istemiyordu da ondan.
E ne olacak? <laughs> Yani hoş da.
Bunu göstermiştim.
Bakın arkadaşlar. Dönüyor.
O kafaları nereden buldun?
Ee, bulma.
Ha?
<laughs> Ya beleş. Kırak mı lan beleş şey? Yok lan hile yok.
Hayır.
Hile yok.
Ağızlarında burada cam var.
Evet.
Nasıl oluyor?
Ne bileyim işte komut bloğu. Arı kovanı nerede lan? Arı kovanı nerede?
Aa, onu kırmıştım makasla.
Yok lan. Oo, bu evin arkası bizim evin, evin önündekini kırdık. İki tane kırdık şimdi. Ha burada. Aha burası daha dolu değil ki.
Aa ver şimdi. Yok lan, ekmeyeceğim.
Ne yapacağım? Dur bir saniye.
Ver.
Aa.
Anladın mı şimdi? Dans ediyor bak şu.
Niye dans ediyor?
Ne bileyim ya, dondu kaldı ya da seni sevdi. Evet bak şimdi. Ben Spiderman. Bak seni yemeye geliyorum diyor.
Oğlum bu arada arı, arı bu arada bu Minecraft'ta sokunca ölüyor mu?
Spider. Evet. Aa sokmuş o.
Aga be. Aga be. Aga be.
Ne sandın?
Dağla mı geliyor? Ama ölmedi.
Soktu mu?
Soktu bu arada. Öldürseydim bir de ya. Üç buçuk kalbim kaldı. Gel lan sana da yedireyim.
Bir tane daha varsa yedir. Sonra yavru bir tane şey de olacak.
Aga be. Orada bunlar artık benim evcil hayvanım mı oldu?
Hayır.
E niye beni takip ediyor?
Elinde çiçek vardı ondan.
<laughs> Bu arada ben böyle...
Müge ne lan?
Ha?
Çiçeğin ismi Müge.
<laughs> Müge gel. O ne? Müge. <laughs>
Öşenk. Bazen. Bir Nisan mı bu arada?
Ne?
Hocam ne yapmak istiyor Müge diyerek?
Ne bileyim.
Karısının, kardeşinin, abisinin, ablasının, köpeğinin, çocuğunun,
Bu arada emin misin kürekle kırıyorum bak.
kedisinin, köpeğinin, çocuğunun. Ne bileyim oğlum. Bilmem. Ben bilmem, eşim bilir.
E, korkuyorum ama ya.
Oğlum iki tanesini kırdın işte hepsini etmeden. Kazma mı? Ciddi misin?
<laughs> Aga be. Durun durun elinde şey var.
Dur bir ayıp görmek istiyorum.
Lan lan. Lan ölüyorum abi durun.
Öl lan eve gidelim.
<laughs> Elinde ölümsüzlük totemi var.
O zaman çıkar.
Oley be ölmedik.
Aa, siktir.
Berkay sen ne yapmaya çalışıyor? Bu arada bu arılar kendine arı kovanı yapabiliyor mu? Ee, ne yapacak bunlar?
Ne bileyim.
Ne bileyim.
Öldü.
Sen de amma. Of.